korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrini ey Nazlı Hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremi sel gibiyim, bendiğimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın. Sipir et gövdeni, düştün bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı cananı bütün bağrımı alsın da huda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cıda. Ruhumun senden ilahi. Şudur ancak emeli. Değmesin oh. mabedimin göğsüne oh. namahrem eli. Oh. Bu ezanlar ki şehadetleri Ebedi yurdumun üstünde benim dinlemeli. O zaman vecdile bin secde eder varsa taşı. Her ceriyan'dan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Başkara ruhi mücennet gibi yerden de aşığım. O zaman yükselerek arşa dar belki başım. Algalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.